Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Arkadaşlar önümde zemini siyah bir yazma var. Üstünde de renkleri mevcuttur arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika kral bir model yapacağız. Ağır bir model yapacağız. Arkadaşlar renkleri yazmanın siyah olmasını da ben öyle seçtim arkadaşlar. O modeli size göstermek için. Güzel olacağını düşünüyorum. Siyah yazmaya yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Modelimiz 1, 2, 3 aşamadan oluşuyor dostlarım. Sevgili arkadaşlar, modelime geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabımdan da takiplerinizi bekliyorum dostlarım. Bugün yeni yılın birinci günü, yani 1 Ocak'tayız arkadaşlar. Herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar bakın birazcık zürafa çektim buraya. Bana bu yeterli diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar bakın çiçeklerim de böyle. Modelimi hemen geçelim arkadaşlar. Ben birkaç tane zürafa çektim buraya. Başlayalım arkadaşlar hiç durmadan modelimizin yapım aşamasına. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar şimdi çektiğim birkaç tane zürafadan 4 tanesini kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yine geri geliyorum. Bata bata. Bakın kayalar yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Yine geri geliyorum. Yine iki tane yaptık arkadaşlar. Şimdi yine geri geliyoruz. Buraya şöyle dostlarım bir yuva yapıyoruz arkadaşlar.
Bu yuvanın içine 10 tane büyükçe gözleme yapalım, büyükçe. Bu yeterlidir. Bunu birazcık uzatmam lazım. Çünkü uzun pırpır istiyoruz arkadaşlar. Uzun olacaklar. Şöyle tutalım ve sıkalım. Bakın dostlar, bu boyutta. Arkadaşlar bakın. 3, 6, 9, 10. Şimdi ne yapıyoruz? Aşağıya. Hemen altındaki pırpırlarımızı incitmeden usulca aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Güzel güzel zemin zürafaya batarak ağacımızı bitirmiş bulunmaktayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya 5 tane zürafa, boş zürafa. Şöyle. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkadaşlar bunu açık renkli yazmaları da yapabilirsiniz. Yeşille. Öyle de olur. Siyah yazmaya da çok güzel duracağını düşündüğüm için siyah yazmayı seçtim size arkadaşlar. Bu zevk meselesidir tamamen. Ben siyah zeminli yazmaları çok sevdiğim için bunu böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir, yani 6'da yuva kurduk. Şöyle bir yuva.
Sevgili dostlar, bir pırpır orta boy üstüne çıkalım. Buraya biraz küçük olacak şekilde bir pırpır yaptık. Şimdi zemine inelim. Şöyle arkadaşlar indik. Çok aşağıya indiğimiz ipi çok şey bırakmayalım. Gevşek bırakmayalım. Bakın. Bir daha buraya yapalım böyle. Küçük küçük bir pırpır. Arkadaşlar şimdi aşağıya inerken ipimizi azıcık bol bırakabiliriz. Azıcık. Evet, oldu. Böyle birazcık havalı dursun. Arkadaşlar iniyoruz zemine tekrardan. 2, çok özür dilerim, 1, bunu saymıyoruz çünkü. 2, 3 de arkadaşlar yine aynı ağacımızı yapacağız. Benim ipim bitti. Bakın buradan keseceğim arkadaşlar. Zemin kısmından görünmeden tekrardan bağlayıp bu yaprakları, bu ağaçları böyle üçer tane, özür diliyorum, ikişer tane boşlukla birlikte 5 tane bırakacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan bu işlemi yapacağım. Renkleri atmak üzere ben sizinle birlikte olacağım inşallah. Evet arkadaşlar bakın. Bakın dostlarım. Bunu dediğim gibi açık renkli yazmalara da yapabilirsiniz bu model. Harika bir model. Bakın arkadaşlar şimdi sarı ipimle çalışacağım. Sarı ipimi nereye bağladığımı görüyorsunuz dostlar. Pırpırımın uç kısmına.
Arkadaşlar sarım da çok güzel bir renk. Yani sarının birçok rengi var. Bu renk de efsane. Tohum olarak ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. 3 boyutlu çalışmalarımda. Çok güzel. Harika bir renk. Yine inşallah bitiyor sarım. Yine alacağım inşallah. Bakın arkadaşlar, bir pırpırdan diğer pırpıra köprü ettik. Sonra geri döndük ve yuva elde ettik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar küçük bir pırpır yapacağız buraya. Şöyle gördük mü arkadaşlar? Hemen sıkalım. Üstüne batalım tekrardan. Yine sıkalım. Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. İpimizi fazla havalı bırakmayacağız ama. Böyle yeterli. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine üstüne çıkalım. Yine uç kısmına batalım böyle. Bir de arkadaşlar aynı şekilde. Yine arkadaşlar ipimi fazla uzun bırakmamak şartıyla aşağı iniyoruz. Bakın tekrardan yukarı çıkarak son kez batalım. Evet. Yine arkadaşlar sakin bir şekilde fazla büyük bırakmadan, hiç boşluk bırakmadan hatta böyle güzelce aşağıya inelim. Gördük mü dostlar? Bunu böyle birbirini sırt sırta gelecek şekilde düzelterek sıkalım. Arkadaşlar form vermek zorundayız. Eğer vermezsek böyle gelişine olmaz arkadaşlar. Hiç güzel olmaz. Şimdi arkadaşlar hemen yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa. Yine bakın böyle köprü elde ettik. Geri gelerek yuvamızı yaptık arkadaşlar. Yine devam ediyoruz.
Hepsi eşit olsun arkadaşlar. Eşit olmasını istiyorsak bakın nasıl diyeyim. İlk pırpırımız çok önemli. Tamam mı arkadaşlar? İlk pırpırımızla, yani ilk pırpırımızın boyutu kadar hepsi olması lazım ki yapraklarımız eşit olsun. Yoksa biri küçük biri büyük olursa orantısız olur, çirkin olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Şimdi oradaki bu renkten ortasına bir işlem daha yapacağız arkadaşlar. İpimi değişeyim hemen, yine inşallah sizinle olacağım. Evet arkadaşlar bakın rengimi nereye bağladım görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar şimdi buraya şöyle azıcık çevireyim arkadaşlar. Bana engel olmasın. Buraya arkadaşlar 4 tane pırpır yapacağız. Arkadaşlar isterseniz sarı rengini yapmadan pırpırı yapın. Yukarı çıkın. Rahatsız olurum, yapamam diyorsanız öyle de olabilir. Benim için fark etmez diyenlere de böyle de yapabilir arkadaşlar. Şimdi yine aynı boyutta olsun. Şöyle 3, hepsi bir olsun. Öyle sıkalım arkadaşlar. Hepsini bir tutalım, sonra öyle sıkalım. İpim çok dönüyor bu biraz. Nasıl diyeyim? Çok dönüyor ipim. Seni de buradan yakalarsam olayını bitiririm arkadaşlar. Evet, aynen öyle bitirdim bile. Bakın.
Ne kadar meşakkatli yaptım bu iş. Döndüğü için arkadaşlar. Benim bir suçum yok. Bütün kabahat ipimin. Arkadaşlar bakın. Bunu buradan yakaladık. İpim biraz pörsledi. Neden öyle oldu onu da bilmiyorum. Herhalde güzel çıkmadı ipim. Arkadaşlar bunu böyle birazcık şöyle tutayım. Evet. Şimdi dostlarım bakın bu ne kadar güzel oldu değil mi? Şahane oldu arkadaşlar. Bakın. Ay çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bakın bu arkadaşımıza da içinin içine yaptığım pırpırdan yapraklarını yapacağım. Yapraklarına yaptığım rengi içine pırpır olarak kullanacağım. Yapayım arkadaşlar, sunuma yine sizinle olacağım. Evet sevgili arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Muazzam bir güzellikte bir modelimiz meydana çıktı. Arkadaşlar bakın. Bu renklerine bakalım hemen. Renkleri efsane arkadaşlar. Ben bunu tek renkte çalışabilirdim. Fakat güllerimiz arkadaşlar bakın. İkisi de orantılı renkte. Ben de böyle onun için istedim arkadaşlar. Biri bir renk, biri bir renk olsun. Aynı yazmanın modeli gibi olsun. Arkadaşlar bunu ağır modelleri sevenlere yaptım. Onlara gelsin arkadaşlar. Sevgili dostlar, beğeni ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Modelimi bitirdim sevgili arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla tekrardan bir daha görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça